Selam arkadaşlar. Konya Çınar Müzik'ten ben Ahmet. Bugün Ali Kınık'tan çok güzel bir eser, Çal Kemancı eserinin solfejini yapacağız. Sizden gelen isteklerdi. Elimizden gelince hazırlamaya çalıştık. Önce kısa bir performans videomuz var. Bir dinleyelim eseri, ondan sonra solfeje başlıyoruz. Buyurun. Evet, solfejimize başlıyoruz. Arkadaşlar yine tahtaya notalarını yazdım. Buradan yazıp not alabilirsiniz. Bu çalışmada şöyle bir yol izledik. Arkadaşlar mesela şu ilk 3 satır alt telden çalınacak. Sonra onun aşağısı komple orta telden çalınacak. Şimdi bazı arkadaşlarımız var ki orta telin notalarını hiç bilmiyorlar. Yani onlara da hem bir kolaylık olsun hem de öğrenmelerine vesile olsun diye. Orta tel normalde siyah notalarımız, orijinal notalarımız. Altına yazdığım kırmızı notalar mesela R, orta teldeki R alt telin hangi perde ismine denk geliyor. Yani kırmızılar sanki alt telde çalarmış gibi ama alt telin nota isimleriyle orta telde çalmaya karşılık. Onu şimdi birazdan gelince göstereyim. Yani orta tellerin notalarını karıştırıyorum gibi bir bahanemiz olmayacak, kalmayacak. En kolay şekliyle bu eserimizi hepimiz icra etmeye çalışacağız inşallah. Başlıyorum arkadaşlar. Şöyle ekran fotoğrafı aldıysanız en baştan başlıyorum. Fa, sol, la, sol diyoruz. Burada vur, vur, vur çek şeklinde. Fa, sol, la, sol. Dikkat edelim arkadaşlar. La'ların tamamı bemol kullanılacak. Yani sol perdemizin dibindeki perdeyi kullandım. İkinci parmakla. La'ların tamamı bemol.
Bir daha alalım. Fa, sol, la, sol. Şimdi yuvarlak içinde sol yazdım. Orada misal vur, vur çek, vur çek atabilirsiniz mesela. Bu şekilde biraz dolu olsun derseniz böyle atarsınız. Ya da sadece tek sol vurup bu şekilde süsleyebilirsiniz. İkisi de kullanılabilir ama ben şimdi biraz dolu olsun diye şey yapayım. Evet, vur, vur çek, vur çek alayım yuvarlak içindeki sol notamızı. Bu ilk satır iki kez çalınacağı için ben şimdi baştan bir başlayayım çalmaya. Bu, nereden başladık eserin solfejine? Direkt sözlerin başladığı yerden başlıyorum. Fa, sol, la, sol, sol. Burada vur, vur, çek, vur, çek dedim. Sol dediğim yerde. Bir daha fa, sol, la, sol, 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 sol gibi. Devam. Fa, sol, la, sol diyoruz yine aynı şekilde. Vur, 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 çek şeklinde. Fa, sol, la, sol. Devam. Sol, fa, fa, mi, mi, re. Sol, fa, fa, mi, mi, re. Gördüğünüz gibi mi'leri de bemol kullanıyoruz eser boyunca. La'lar bemoldü, mi'ler bemol. Dedik. Şimdi devam. Fa, sol, fa, mi, mi, re diyoruz. Vur çek, vur çek, vur çek şeklinde. Fa, sol, fa, mi, mi, re. Şimdi re'de bir tek vuruşumuz var. Burada bir buçukluk nota, hani dörtlük nota noktalı one gibi düşünün mesela. Burada da tabii süsleme beklemeli yerlerde süsleme yaparsak güzel olur. Bunu verdikten sonra şimdi orta tele çıkıyoruz arkadaşlar. Re, do, do, si, si, la diyeceğiz. Hani altına yazmışım ya şeyle kırmızı kalemle la, sol, sol, fa, fa, mi demişim ya. Alt telin perde isimleri o kırmızı yazılar. Yani alt teldeki la perdesine ama orta tele basıyoruz. Haliyle notanın ismi ne oluyor? Gerçek, yani sesin ismi re. Ama perde ismi olarak alt tele göre düşünürsek la perdesini kullanıyoruz. Orta telde re sesini veriyor. Orta tel isimleriyle söyleyeceğim. Şunu yapıyoruz. Re, do, do, si, si, la. Bu şekilde de vur çek, vur çek, vur çek şeklinde de alabilirsiniz burayı. Burada şöyle de yapabilirsiniz. Mesela Re'ye vur, Do'ya kaydır, kaydırarak sesini duyur. Sonra do si derken, yani şimdi burada Re'ye vurdum, Do'ya kaydırınca Re do'yu yapmış oldum. Ondan sonra Do'ya vur, Si'ye kaydır, Do si yapmış olacağız. Şimdi Si la bölümünü Si'ye vur, La'ya kaydır. Bu şekilde de Bu şekilde bağlı da alabilirsiniz arkadaşlar. Size tercihinize kalmış. Hangisi hoşunuza giderse, hangisi kolayınıza giderse bu şekilde alabilirsiniz. Devam. La sol sol diyoruz. Burada hani re do do si si la derken si'lerde bemol si'ye denk geliyor bu sesin karşılığı. La'lar zaten bemol demiştik ilk başladığımız yerde. Orta telde bu buradaki alttaki mi bemolün ortası la bemol denk geliyor arkadaşlar. Şimdi la sol sol diyoruz. La sol sol. Ondan sonra tek bir solümüz var. Yine burada bir buçuk vuruşluk. Bu şekilde hatta alt telle beraber basıp şu şekilde ses verebiliriz. Sondaki tek sol olanı. Arkadaşlar birinci bölüm bu kadar. Şimdi birinci bölüm baştan itibaren bir daha çalınacak. Yani aynı işlem bir daha yapılacak. Şimdi ben bir kez daha yaparken kesmeden notalarını okuyarak sade bir şekilde çalayım ve notalarını kesmeden, izah etmeden okuyayım. Başlıyorum. Fa, sol, la, sol, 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 sol. Fa, sol, la, sol, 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 sol. Fa, sol, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re. Fa, sol, fa, mi, mi, re, re. Re, do, do, si, si, la, la, sol, sol. Tek vuruşunu aldık. Burada hatta alt telle beraber bastık arkadaşlar. Şu şekilde, bu şekilde bir ses, yani o süreyi doldurmak için böyle de kullanabilirsiniz. Birinci bölüm bu kadar. Dediğim gibi baştan itibaren iki defa çalınacak. Şimdi gelelim nakarat bölümüne. Burası da tamamen orta telle çalacak. Buranın solfejiyle devam ediyoruz. Şimdi ikinci bölümü yine notalarımız yazılı. Aynı şekilde alt tele göre perde isimlerinde altına yazdım. Yani orta teli hiç bilmeyen arkadaşlar buradan da alt tel isimleriyle karşılıklarını orta telde öğrenebilirler. Oradan karşılıklarını da bulabilirler. Öyle söyleyelim. Başlıyoruz. Do, re, mi, re. Do, re, mi, re. Vur, vur, vur çek şeklinde aldık. Şimdi şurada re, mi diyoruz arkadaşlar. Burada şöyle re'ye vur, direkt mi'ye kapat.
Yani burayı sadece mi desek de olur da ama burada şu kapatma çok güzel olduğu için direkt böyle re mi diye yazdım orayı. Yani mi'ye vurmuyoruz arkadaşlar. Re'ye vur, mi'yi direkt kapat ikinci parmakla. Mi'ler bemoldü zaten. O yüzden ikinci re'nin dibindeki mi bemolleri karşılık geliyor. Şöyle düşünün. Burası re dedik ya. Dibi mi bemol. Aynı alt teldeki gibi. Yani re'nin dibi mi bemolse bu bütün tellerde, bütün enstrümanlarda aynı kayda geçerlidir. Alalım bir daha burayı. Do, re, mi, re, re, mi. Devam. Si, do, re, do. Si, do, re, do. Do, re diyoruz. Aynı sistem burada da. Do'ya vur, re'yi kapat. Bu şekilde. Devam. İkinci satıra, son satıra geçtik. La, si, do, si. Vur, vur, vur çek şeklinde. La, si, do, si. Si, do diyoruz. Yine aynı si'ye vur, do'yu kapat. Şimdi si, do, si, la, la, sol diyoruz. Vur çek, vur çek, vur çek şeklinde. Si, do, si, la, la, sol. Ondan sonra solde alt telle beraber orta ve alt telle birlikte basıp akor yapıp tek süre halinde ya hatta orta telden şu şekilde süsleme de yapabiliriz. Böyle de alabiliriz. Burada baştan bir daha alayım. Biraz daha hızlı geçelim. Do, re, mi, re. Vur, vur, vur çek şeklinde. Do, re, mi, re, re, mi diyoruz. Re'ye vur, mi'yi kapat. Ondan sonra si, do, re, do derken yine vur, vur, vur çek. Az önce mızrap yönleri demeyi unuttum herhalde ilkinde. Si, do, re, do derken yine vur, vur, vur çek dedik. Do, re'yi bu şekilde. Do'ya vur, re'yi kapat. Kapatırken ses al. La, si, la, si, do, si son satır. Vur, vur, vur çek şeklinde. La, si, do, si. Şimdi si, do yine aynı. Si'ye vur, do'yu kapat. Do'ya vurma. Evet. Ondan sonra si, do, do, si. Si, la. Özür dilerim. Si, do, si, la, la, sol. Vur çek, vur çek, vur çek şeklinde. Si, do, si, la, la, sol. Sol de alt telle beraber kapat. Tek vuruşla süsle. Burası da nakarat bölümüydü arkadaşlar. Burası da iki kez çalarsınız. Harika bir eser. Ali Kınık'ın en güzel besteleri. Bir de gençler çok istiyor bu eseri. İstekleri de sizler de yazmışsınız. Hepinize kolaylıklar dilerim. Anlatacaklarım bu kadar. Arkadaşlar abone değilseniz abone mutlaka, eğer videolarımıza ilk defa rast geldiyseniz abone olunuz. Sayımız artsın. Beğenmeyi de unutmayın. Yorumlar bölümüne de soracağınız varsa yazarsınız. Hadi hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar dilerim.